Dünya üzerinde başka hiçbir yere de taşınmamıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iki sancağı, kılıcı ve gömleğiyle diğer mukaddes emanetler İstanbul'dadır. Sonuç olarak halen bu manevi ünvanı koruyan tek şehir İstanbul'dur. Dolayısıyla Hz. Mehdi aleyhisselamın da buradan çıkması beklenmektedir. Doğrusunu Allah bilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen hadislerden ve Bediüzzaman Said Nursi'nin açıklamalarından da Hz. Mehdi aleyhisselamın Darwinizm, materyalizm ve ateizm gibi Kur'an ahlakına karşı mücadele veren dinsiz ve deccali felsefeleri fikren mağlup edeceği yerin İstanbul olduğu anlaşılmaktadır. Uzak yerlerdeki askerleri Hz. Mehdi aleyhisselama biat edecek, zulmü ve zalimleri engelleyecek, ülkeler düzelecek, Cenab-ı Hak kendisine Hz. Mehdi aleyhisselama İstanbul'u fethettirecektir. Allah Konstantiniye'yi, İstanbul'u çok sevdiği dostlarının eliyle fethedecek. Onlardan hastalığı ve üzüntüyü kaldıracak. Hz. Mehdi aleyhisselama Mekke'de biat edileceği dönem. Hz. Mehdi aleyhisselamın Mekke'de bulunacağı dönemse, Kur'an ahlakının dünya hakimiyetinin gerçekleşmesi açısından önemli bir zaman olacaktır. Müslümanların ileri gelenlerinin tüm Müslümanlar adına manevi bağlılıklarını, sevgilerini belirtmeleri, onun Mekke'de bulunduğu dönemde gerçekleşecektir. Mekke dönemi aynı zamanda da Hz. Mehdi aleyhisselamın mücadelesinin son yıllarına denk gelecektir. Bediüzzaman Said Nursi, Hz. Mehdi aleyhisselamın bu dönemini siyaset ve saltanat dönemi olarak adlandırmıştır. Müslümanlar açısından manevi değeri çok yüksek ve kutsal bir mekan olduğu için Allah, iman edenlerin Hz. Mehdi aleyhisselama biat edecekleri yer olarak Mekke şehrini seçmiştir. Doğrusunu Allah bilir. Bu konudaki hadislerden bazıları şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hz. Mehdi aleyhisselam Medine'den, büyük şehirden çıkacak ve Mekke'ye gelecek. İnsanlar onu kendi aralarından tanıyıp ortaya çıkaracaklar ve o istemediği halde rükûn ile makam arasında ona biat edecekler. Hz. Mehdi aleyhisselam Mekke'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı, gömleği, kılıcı, işaretleri, nuru ve güzel ifadesiyle yatsı vaktinde çıkar. Mekke halkından bir grup onu Hz. Mehdi aleyhisselamı istememesine rağmen bulunduğu yerden çıkarırlar. Hacer-i Esved'le Makam-ı İbrahim arasında ona Hz. Mehdi aleyhisselama biat ederler.
Hz. Mehdi aleyhisselamın Kudüs dönemi. Hz. Mehdi aleyhisselam Mekke'de bulunduğu bu dönemden sonra Kudüs'te de uzun bir süre ikamet edecektir. Kudüs'te Hz. Süleyman aleyhisselamın mescidini yeniden inşa edecek, Hristiyanlara İncil'in, Musevilere de Tevrat'ın gerçeğiyle, Müslümanlara ise Kur'an ahlakına göre davranacaktır. Hz. Mehdi aleyhisselam Beytül Makdis'e, Kudüs'e iner ve millet onun ehli beytinden gelenlerle uzun bir müddet yaşar. Hz. Mehdi aleyhisselam müminlerle beraber Beytül Makdis'te Kudüs'te sabah namazı kılarken o sırada nüzul eden yeryüzüne inen Hz. İsa aleyhisselamı takdim edecek ve Hz. İsa aleyhisselam ellerini onun Hz. Mehdi aleyhisselamın omzuna koyarak namazın kameti, farz namazı kılmak için okunan ezan, namaza başlama işareti senin için getirildi. Bu yüzden sen kıldır diyecek ve nihayet Hz. Mehdi aleyhisselam, Hz. İsa aleyhisselam ve müminlere imam olarak namazı kıldıracaktır. Hz. Mehdi aleyhisselamın Roma dönemi. Hadislerde Hz. Mehdi aleyhisselamın sonraki dönemlerde Roma'yı da manen fethedeceği, yani yürüteceği fikri mücadeleyle burada da İslam ahlakını yerleşik kılacağı bildirilmiştir. Hz. Mehdi aleyhisselam ve talebeleri Roma'yı tesbih ve tekbirle manen fethedeceklerdir. Hz. Mehdi aleyhisselamın mücadelesi ne zamana kadar sürecektir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde Hz. Mehdi aleyhisselamın inkarcı felsefeleri fikren tam olarak etkisiz hale getirip İslam ahlakını tüm dünyaya hakim kılana kadar mücadelesine devam edeceğini bildirmiştir. İnsanlar Hakk'a dönünceye kadar mücadelesine devam edecektir.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine göre Hz. Mehdi aleyhisselam inkarcı felsefelere karşı zorlu bir fikri mücadele verecektir. Bu mücadelesinde en akılcı yolları takip edecek, her işinde çok hızlı sonuç alacak, hareketleri büyük bir akıl ve hikmet içerecektir. Hz. Mehdi aleyhisselamın kullanacağı yöntemler benzeri görülmemiş ve etkili yöntemler olacaktır. Fakat Hz. Mehdi aleyhisselam mücadelesinde mucizeler sergilemeyecektir. Çünkü Hz. Mehdi aleyhisselam sebepler dairesinde, yani doğal dünya şartlarında süren bir mücadele yürütecektir. Bazı insanlar Hz. Mehdi aleyhisselamı ve mücadelesini mistik bir tablo içinde hayal etmekte, Hz. Mehdi aleyhisselamın olağanüstü harikalıklar gerçekleştireceğini düşünmektedirler. Hz. Mehdi aleyhisselamın normal bir insan değil, çok olağanüstü bir varlık olacağına inanmaktadırlar. Başının üstünde insanların baktıklarında görecekleri şekilde bir bulut ve meleklerin bulunacağını ve meleklerin işaret ederek Hz. Mehdi aleyhisselamı insanlara tanıtacağını sanmaktadırlar. Ve bu mistik tabloda Hz. Mehdi aleyhisselam tankların, topların, silahların ve hatta atom bombalarının bile etki edemeyeceği bir insan olarak hayal edilmektedir. Oysaki Hz. Mehdi aleyhisselam hakkındaki bu inanç tümüyle yanlıştır. Allah Kur'an'da birçok insanın elçileri insanüstü varlıklar olarak beklediklerini, oysaki onların da yalnızca birer insan olduklarını haber vermiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Senden önce gönderdiklerimizden gerçekten yemek yiyen ve pazarlarda gezen elçilerden başkasını göndermiş değiliz. Biz sizin kiminizi kimi için deneme, fitne konusu yaptık. Sabredecek misiniz? Senin Rabbin görendir. Bize kavuşmayı ummayanlar dediler ki, bize meleklerin indirilmesi ya da Rabbimizi görmemiz gerekmez miydi? Andolsun onlar kendi nefislerinde büyüklüğe kapıldılar ve büyük bir azgınlıkla baş kaldırdılar. Hz. Mehdi aleyhisselamın üzerinde insanların açıkça görebileceği şekilde ve dünyadaki tüm insanlara bu Mehdi aleyhisselamdır, ona uyun diye seslenen bir melek de olmayacaktır. Allah Kur'an'da insanların melekleri ancak kıyamet gününde açıkça görebileceklerini bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Eğer doğruyu söylüyorsan bizlere melekleri getirmeli değil miydin? Hak olmaksızın biz melekleri indirmeyiz. O zaman da onlara göz açtırılmaz.
Bunun yanı sıra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde Hz. Mehdi aleyhisselamın deccaliyet sisteminin baskılarına, işkence ve eziyetlerine maruz kalacağından, hapsedileceğinden, zorluk, sıkıntı ve öldürülme tehlikesi içinde yaşayacağından, ellerinden ve ayaklarından zincire vurulacağından, tecrit edileceğinden ve belirli gaybet dönemleri yaşayacağından bahsetmektedir. Eğer Hz. Mehdi aleyhisselam silahın, tankın, topun etki etmediği, insanları başının üzerindeki melek sayesinde İslam ahlakına davet eden olağanüstü bir varlık olmuş olsaydı, nasıl hapse atılabilir, nasıl işkence ve baskı görür, zorluk içinde yaşardı? Hiçbir silahın, bombanın etki etmediği bir kişiye kim yaklaşabilir, kim bu kişiyi hapsedebilir ya da işkence yapabilirdi? Eğer Hz. Mehdi aleyhisselam bu şekilde uhrevi bir varlık olmuş olsaydı, gaybet dönemleri olmaz, saklanmaya, gözden uzak şekilde yaşamaya da ihtiyaç duymazdı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bile bir kılıç darbesi isabet etmiş ve mübarek dişlerinden biri bu şekilde kırılmıştır. Birçok peygamber Allah yolunda şehit edilmiş, yine birçok sahabe, Ehl-i Beyt'ten birçok insan savaş meydanında şehit olmuş ya da elini kolunu, gözünü veya başka bir uzvunu kaybetmiştir. Nasıl ki hiçbir peygamber böyle uhrevi özelliklere sahip olarak gönderilmediyse, Hz. Mehdi aleyhisselam da bir veli olarak böyle uhrevi özelliklerle gelmeyecek ve mücadelesini de böyle olağanüstü özelliklerle yürütmeyecektir. Hz. Mehdi aleyhisselam, İslam ahlakının tüm dünyaya hakim olması için deccaliyet sistemiyle mücadele edecek, materyalizm ve Darwinizme karşı fikri mücadele sürdürecek, insanlara Kur'an ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uygun yaşamayı öğretecek ve tüm dünya Müslümanları arasında bir birlik oluşturacaktır. Ve Allah'ın izniyle bunların hepsini aklın ihtiyarını kaldırmadan fikri mücadeleyle, akıl ve vicdan kullanarak ve güzel ahlakla başaracaktır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde cennetle müjdelendiğini belirttiği Hz. Mehdi aleyhisselamın üstünlüğü de burada olacaktır. Hz. Mehdi aleyhisselam karşısına çıkacak olan tüm zorluklara, baskılara, tuzaklara ve imtihanlara rağmen yılmayacaktır. Çok az kişi dışında tüm dünya onun karşısında olmasına rağmen mücadelesine Allah aşkıyla, iman şevkiyle devam edecek ve dünya çapında büyük bir başarı elde edecektir.
Tarih boyunca her dönemde tüm elçilere ve salih müminlere karşı amansız bir mücadele yürütülmüştür. Tarih boyunca yaşamış olan tüm inkarcılar ve müşrikler, elçilerin tebliğ ettikleri hak dinin kendi menfaatlerine zarar vereceğini düşünerek onları kendilerine düşman edinmişlerdir. Bu, inkar edenlerin aynı amaçla yüzyıllardır uyguladıkları bir yöntemdir. Kur'an'da tarih boyunca hak dini tebliğ eden tüm elçilerin, menfaatperestlik, delilik, kendini beğenmişlik, büyücülük gibi türlü iftiralarla itham edildikleri haber verilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem